Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, cumanız mübarek olsun. Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Bize iman gibi bir nimeti bahşeyledi. Bizlere bu mabetlerde ibadet etme bahtiyarlığını ihsan eylediği için. Yine onun Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama salat ve selam olsun. Risaletini bizlere eksiksiz bir şekilde ifa etti, yerine getirdi. Bizleri yaratıcımızın varlığından, birliğinden haberdar etti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, genel manada kainatta, özelde ise dünyamızda her şeyin bir sisteme göre, düzene göre yaratıldığını biliyoruz biz. Yani bir kimse şunu söyleyemez. Dünya, güneş, ay, yıldızlar, dünyanın içerisindeki dağlar, düzlükler, tabiata elverişli olan alanlar, sonra nehirler, yağmur vesaire yağması, bitki bitirmesi, şu bu, bunlar kendiliğinden birbirini tamamlayan birer unsurdur. Akıl sahibi, tefekkür sahibi, irade sahibi bir insan bunu söyleyemez. Niçin? Çünkü bunlar öyle bir ince düzene, öyle bir ince sisteme göre yaratılmış ki bunları akıllı addedip, akıllı sayıp her biri adeta kendisi bunu yaptı derseniz her birisinin akıllı birer varlık olduğunu söylemeniz lazım. Yani güneşin içerisindeki gazlar, her birisi akıllı, her birisi sözleşti, oranlarını ayarladı, bir araya geldi demeniz lazım. Bu akıldan çok uzak, çok ahmakça, aptalca bir çıkarım olur. O zaman biz şuna varıyoruz. Demek ki kainatın bir sahibi var değerli kardeşlerim. İnna kulle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi diyor Rabbimiz, onun sahibi, kainatın sahibi, dünyamızın sahibi, bir ölçüye, bir kadere göre yarattık diyor. He? Bir miktara göre yarattık diyor. Baktığımız zaman az önce saydığımız şeylerin hepsinde bir miktar var, bir ölçü var, bir düzen var. Bakın.
Aklın size vermiş olduğu yol ile kelam-ı ilahinin, vahyin göstermiş olduğu istikamet aynı, birbirine muhalif değil. İkisi birbirini tamamlıyor. Biri diğerinden ayrı değil. Peki bunlara baktığımız zaman, madem ki dünyamızda, kainatta böyle bir sistem var ise bu kimin için çalışıyor bu sistemler? Öyle ya, bir de buna bakmamız lazım. Kıymetli kardeşlerim, bu sistemin tamamı beşerin, Adem oğlunun hizmetine verilmiş. Direkt ya da dolaylı olarak. Direkt ya da dolaylı olarak. Bakın siz bir hayvana hizmet edebilirsiniz. Bir besi işi yapan kardeşimiz bir hayvana hizmet edebilir. Ama o hizmetin neticesi nereye varıyor yine? Et olarak, süt olarak, başka bir gıda maddesi olarak yine Adem oğluna dönüyor. Tabiatta ne varsa 21. yüzyılda çıkardığınız madenden tutun, petrolden tutun, Adem Aleyhisselam'ın yaratılışındaki ilk insanın var edilişindeki günden itibaren kainat, dünya sadece ve sadece beşere hizmet ediyor. Başka yok. Aksini kimse iddia edemez, ispat edemez. Böyle bir şey yok. Bakın şu petrolden yapılmış, diğerinden yapılmış ürünler, taşlar, kayalar, yerden aldığımız maddelerin hepsi kime hizmet ediyor şu anda? Bize hizmet ediyor. Bu hizmet içerisinde de Rabb-i Rahim'imiz kafir mümin ayrımı yapmamış. Tamamına eşit vermiş. Çünkü ne diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam? Eğer Rabbimiz bir sivrisineğin kanadı nispetinde dünya ve içindekilere kıymet verseydi maddi olarak, kafire bir damla suyu vermezdi. Ha demek ki Rabbimizin dünya metaıyla ilgili bizim gibi bir hesabı yok. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz bu kadar tezyinattan, donanımdan, yarattığı mahlukattan sonra ne bekliyor? Beşere vermiş ya böyle hizmetine. Bir, marifetullah bekliyor. Beni tanıyacaksın diyor. Sahibini bileceksin. Bak, sahibini tanıyacaksın. Sahibini tanımayan birisinden hiçbir şey olmaz. Sahibini bilecek bir defa. Bu bir. İkincisi, sahibin senden ne istiyor onu yapacaksın. Yani mükerrem elçi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam benim adıma sana ne ahkam hüküm getirdiyse onu yapacaksın. Ubudiyet, kulluk istiyor. Beni tanıyacaksın, sonra da peşinden senden kulluk istiyorum diyor Rabbimiz. Peki kıymetli kardeşlerim, şöyle bir baktığımız zaman Rabbimiz bizi var etti, varlığından haberdar etti, kainatı bize teşhir etti, dünyayı bizim hizmetimize sundu. Hesapsız nimetler ihsan etti. Buraya kadar tamam.
Bunun akabinde bize hesap soracak mı peki? Soracak. اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Bak Rabbimiz ne diyor? Bizim sizleri boş yere yarattığımızı ve sizin tekrar bize döndürülmeyeceğinizi mi zannettiniz? Bakın şimdi Rabbimiz Kur'an'ın üçte birlik kısmını, Kur'an'ın üçte birlik kısmını oluşturan yerden haber verdi bize. Nedir o? Haşir. Haşre iman, ahirete iman, yeniden diriliş. Yeniden diriliş. Madem ki bu kadar nimet var, arkasından hesap var. Bir esnafsınız veya başka bir işle meşgulsünüz. Bir kişiyi kendinize vekil tayin ettiniz. Eline de epeyce bir sermaye verdiniz. 6 ay sonra, 1 sene sonra, 5 sene sonra hesap soracak mısınız? Var mı sormayacağım diye? Sormak zorundasınız, soracaksınız. Vekil ettiğiniz kişiyi çağıracaksınız. Gel bakalım. Sen fabrikada ne kazandın? Nereye gönderdin? Hangi parayla ne iş yaptın diye hesap soracaksınız. Bir çiftçi dahi değerli kardeşlerim bir ekini toprağa atarken bir hesabı var değil mi? Arkasında. Yaz gelecek, hasat edecek, çocuklarının iaşesini, geçimini sağlayacak, kalanını satacak, pazarlayacak, başka ihtiyaçlarını giderecek vesselam. Çoğaltın. Beşerin kendisinde böyle bir hesap varsa, haşa Rabbimiz bir hesap görmeyecek, bizi başıboş bıraktı diyebilir miyiz? Aklen de diyemeyiz. Az önce okuduğum ayet ekseninde de diyemeyiz. Hesap soracağım diyor çünkü. Sizi başıboş yaratmadım, hesap soracağım. Beşer diyor ki, Übey bin Halef ismindeki bir kafir. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam elinde bir kemik parçası olduğu halde geldi. Kemik, çürümüş kemik. Ufaladı elinde böyle, pişkin pişkin Resul-i Ekrem'in yüzüne bakarak Mekke'de dedi ki, hem de onu küçümseyerek, tahkir ederek, aşağılar gibi dedi ki, şimdi ey Muhammed dedi, sen dedi bu tuz buz olmuş, bak elimle ovalayıp döktüğüm kemik parçasına tekrar canlanacak mı diyorsun? Güldü bir de arkasından. Peki lisanına, semtine, yanına, bölgesine yalan yanlış uğramamış. Bak 40 yaşına kadar Muhammedül Emin. Ne oldu da siz birden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a muhalif davrandınız. Çünkü çeşmenizin suyunu kesti diye. He? Tek Tanrı inancını, Allah'ı onlara tanıttı. 360 küsür putu tarumar etti. Düzenlerini imha etti. Onun için değerli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Bak ne diyor Rabbimiz? O heva hevesinden bir şey söylemez. Ne söylerse vahiyden söyler. Benim sözümü söyler. Semtine yalan, yanlış, hatalı bir şey uğramamış ki onun. Sen de bunu kabul ediyordun. Birbirine düştükleri zaman kabileler azdan az, çoktan çok gidiyor. Önünü alamıyorlar. E ne yapalım? Muhammed'i çağıralım aleyhissalatü vesselam. Bak Hacer-ül Esved taşını yerine yerleştiremediler bu müşrikler, bu kafirler. Birbirine düştüler. Kimin hakem ettiler, kimin hakemliğini hepsi rıza gösterdi? Muhammedül Emin aleyhissalatü vesselam. O zat aleyhissalatü vesselam Übey'e dedi ki, Übey bin Halefe, evet dedi, sen dedi, sen öleceksin. Tekrar dedi, Allah seni diriltecek, Allah seni hesaba çekecek, arkasından da seni cehenneme sevk edecek dedi buna. Yasin suresinde وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ. Rabbimiz bu adama özelinde bütün kafirlere söylüyor. Ateistlere, Allah tanımazlara, din düşmanlarına. Bir de bize bir misal getirdi diyor Rabbimiz. Dedi ki o çürümüş kemikleri kim diriltecek? Dedi diyor Rabbimiz. Kul ey Habibim de ki yuhyihellezî enşe'eha evvele merre ve huve bikulli halkin alim. De ki ey Habibim, o senin gösterdiğin, onun gösterdiği o çürümüş kemiği kim diriltecek diyen ahmağa şunu söyle. Burayı ayetin içinde yok, bunu ben söylüyorum ahmak tabirini. Şunu söyle. Onu ilk baş yoktan kim hayat verdi yarattıysa yine o hayat verecek. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz bize aklımızı çalıştırmamızı istiyor aslında. Bakın ne dedi burada? Bir şeyi yoktan var etmiş olan benim diyor. Sen kalkmış diyorsun ki şu kemiği kim diriltecek? Bir defa kemik yokken var oldu. Yok olduktan sonra ya da bozulduktan sonra niye olmasın? Hı?
Şimdi sizin hiçbirinizin insanın yaratılışından haberi olmasaydı, Allah için soruyorum. Hiçbirinizin insan nasıl yaratılıyor, dişi erkek bir araya gelmesi, sudan olması, bundan haberiniz olmasaydı. Hiç haberiniz yok ama. İlk defa böyle bir şey size söylendi. Bir damla sudan insanın oluşuna kim inanır? Ben inanmam. Daha güç inanılmaz. Nasıl benim gibi mükemmel bir varlık, iradesiz neredeyse yerinde olmayan bir çiftin birleşmesinden beşer zuhur edecek? Bu daha imkansız bir şey değerli kardeşlerim. Niye hocam peki kabul ediyoruz? Çünkü her zaman görüyorsun da artık şahit oldun buna. Alıştın artık. Normale döndü bu. Hastaneye gidiyorsun, çocuğu kucağına veriyorlar. Aha bu senin çocuğun diyorlar. Tamam. Gör, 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 gör. Bu göz buna aşikar, aleni bir şekilde şahit olunca bu şehadet oldu artık. Şehadetle ilgili şeyler değerli kardeşlerim inkar edilemez. 1000 yıl önce, 1000 yıl önce yaşasaydınız, size uçaktan bahsedilseydi tonlarca demir yığını havadan gidecek. Kim inanırdı? 1000 yıl önceki insana. Şu cihazdan bahsedilseydi telefondan, on binlerce kilometre ötedeki insanla canlı o sen onu göreceksiniz birbirinizi. Kim inanırdı? Demek ki değerli kardeşlerim, bir iş şehadete dönünce o mümkün oluyor artık. Onun inkarı söz konusu değil. Ölüm de böyledir. Bakın sapasağlamız, hiçbir şeyimiz eksik değil. Ekser çoğu ölümler adamın vücudundan görünüşte hiçbir şey eksilmeden öldü diyoruz. Ne demek öldü yani? Bunun bir tabiri olması lazım. İşte Rabbimiz bunu da sürekli hale getirdiği için, içimizde sürekli bu işte tahakkuk ettiği için, ülfet dediğimiz, alışkanlık dediğimiz, şahit olma dediğimiz olayın bu işin içine girmesiyle bunların inkarı, bunların içerisinde şüphe söz konusu olamaz. Artık biz bunlara çünkü alışmışız. Bizimle beraber olmuş bu. Tıpkı bir çocuğun dahi şu an telefonu inkar etmemesi gibi, o görüntüyü inkar etmemesi gibi. Bir sabinin dahi bakın. Ne diyor değerli kardeşlerim Rabbimiz? Bize yine akılla, tefekkürle düşünelim, bilelim diye misal getiriyor. Fenzur ila âthâri rahmetillahi. Allah'ın rahmet eserlerine bak. Şu mevsimden bahsediyor Rabbimiz. Bahar mevsiminden. Keyfe yuhyil erda ba'de mevtiha. Ölümünden sonra yeryüzüne nasıl hayat veriyor? Bak söylüyor bize Rabbimiz. Delil getiriyor. Bak şuradan anla diyor.
İnne zâlike lemuhyil mevtâ. İşte o Allah ölüleri de öyle diriltir. O Allah ölüleri de öyle diriltir. Bu değerli kardeşlerim bizim aklımızın alması için Rabbimizin verdiği misaller. Kış ayında tamamen kemik olmuş, çer çöpe dönüşmüş otlar, yeryüzü vesaire. Yine aynı misalden söyleyeceğim. Hiç görmeyen, tabiat ortamını bilmeyen bir insan getirseniz, baksa aklen size şunu söyler. Bak hiç görmeyen, bilmeyen diyorum, bunun altını çiziyorum. Beni seni değil. Biz alışmışız artık, görüyoruz sürekli. İsa Aleyhisselam ölüleri diriltirken inkar ediyorlar mıydı? Nasrani alemi. Etmiyordu. Niye? Görüyordu çünkü o sırada. Hiç bilmeyen birini getirsen, desen ki bir ara sonra bir mai Nisan ile, Nisan yağmuruyla Allah bunlara hayat verecek, tekrar diriltecek. Şu ağaçlardan yeniden tomurcuklar, yapraklar çıkacak desen o kişi de inkar eder. Hiç görmemişse eğer. Öyle bir şey olmaz. Çünkü kurumuş, çerçöp olmuş bir şeyi inkar ederdi. Ama Rabbimiz bunun misallerini değerli kardeşlerim bize gösterdiği için her yıl çevremizde ve bizde, nefsimizde bize bunu örnek gösteriyor. Ben sizi dirilteceğim diyor. Ben sizi dirilteceğim diyor ve kıyamet sahnesinden bize bahsediyor. Bizi kıyamete, mahşere topladığı zamanki günden bahsediyor. Bakın ne diyor? وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Bak, andolsun ki sizleri ilk baş nasıl yarattıysak aynen o şekilde çırılçıplak teker teker bize geldiniz. Teker teker çırılçıplak, nasıl kefene sarılırken anadan üryan bırakılıyor isek kabre, o şekilde kalkacağız değerli kardeşlerim. Doğumunda da öyle geldi ya beşer. Doğumda da öyle geldik. Çırılçıplak teker teker bize geleceksiniz diye şu konuştuğumuz meseleyi de o gün orada bize hatırlatacak değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri haşir akidesini idrak eden, anlayan müminlerden, muvahhidlerden eylesin. Yaşamımızı, hayatımızı da ona göre tanzim eylesin inşallah. Teala. Bizleri dünya gözüyle sadece dünya için yaratılmış gibi düşünüp de, gaflete düşüp de Rabbini unutan, elçisini unutanlardan uzak eylesin. İmandan, istikametten, rızasından ayırmasın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.